Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, C N C'lerde program yazarken programa isim verme veya e, takımın e, ismini yazma veya not düşme gibi durumlarda nasıl e, bir yol izliyoruz, onu nasıl yapıyoruz, onunla alakalı bir bilgilendirme videosudur. E, lütfen videoyu izledikten sonra beğenmeyi ihmal etmeyelim ve abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Şimdi parçamızın ismi deve parçası. Ee, ben şimdi buraya is-, isim vermek istiyorum. İsim verirken öncelikle Shift tuşuna basıyorum. Shift tuşuna bastıktan sonra buradaki, e, alttaki, e, rakamlar ve işaretler çıkar. Mesela ben buna parantezi açtıktan sonra parantez açtım. Shift deve diyorum. Mesela D, par-, D burada altta. D'yi yazdım. E burada altta. Yine Shift'e bastım. V yine altta. Shift ve ona bastım. Yine E'ye bastım. Parantezi kapatmak istiyorum buradan. Ondan sonra basıyorum ve deve yazısını buraya yazdım. Şimdi buraya geldikten sonra bu da, e, takım sıfır iki sıfır iki mesela, ya da daha evvel önce şunu yapalım. Mesela not düşeceğim. Yeni ayakları kullan demek istiyorum. Mesela altta Shift Y N, N altta değil üstte direkt yazıyorum Shift'e basmadan. I altta yeni, boşluk yaparken Shift ve S P tuşuna basıyorum. A Y A K L A R ve I. Yeni ayakları yazdım. Yine boşluk bırakıyorum. Kullan demek istiyorum. U'yu direkt yazdım. Ve N'yi direkt basıyorum ve parantezi kapatıyorum. Yeni ayakları kullan diyerek buraya not yazdım. Ve buraya geliyorum. Ee, takım ismi yazıyorum. Kaba paso diye. Buraya yine shift parantezi açtım. K B Paso yazdım. Parantezi kapattım. Buraya da takımın ne olduğunu belirtmiş oldum. Onu da direkt giriyorum. Bu şekilde notlarımı yazabilirim, ismi yazabilirim, takım numaralarını yazabilirim. Herhangi bir not bırakacaksak onu yazabilirim. Ee, bu şekilde bu yazım işlemini kullanabiliriz. Ee, bununla alakalı merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.